Selam arkadaşlar, benim adım Samet Özbek. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve görünüşümü açtım arkadaşlar. Size kıyamadım ve görünüşümü açtım. Hemen göstereyim size. Şöyle bir görünüşüm var. E, maskenin altında. Hemen Nani'nin yanına çıkalım arkadaşlar. Siz tabi Nani'yi daha tanımıyorsunuz. Çünkü o benim yavru kuzum. Ya yeni aldım arkadaşlar. Çok tatlı bir kuzu olması gerekiyor. Çünkü tatlı gülüyor. Çok tatlı. Bunu onu burada e, zapt ediyorum. Bayağı iyi. Burada şeker kamışları ektim biraz. Böyle çıkıp dışarı şeker kamışları ektim ki. Neden ektim? Aslında ekmeyecektim ama yolun ortasında on iki tane balka gördüm ve bunu yapmak için şeker kamışı ektim. on tane şey aldım arkadaşlar. Böyle üzerinde bir şey pişirmek istiyorum. Hadi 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 bir şey. üç tane ver şunu, ver şunu, ver şunu, kapat bana. Bir tane pişirirsin değil mi? Allah'ını seveyim, pişir bir tane ya. Bir tane pişirsen de yeter. Bak, pişmiş mi? Woohoo! Çalıştı. Da yeni artıyor şu an. Bir şey olmaz ya. Ne olsa bir tanesi dokuz tane harcadığı için. Ya bizim kovayla lav taşıyacağım. İleride çünkü bildiğiniz gibi uyumuyor muydu? Uyumuyor. Fırtınalı değil mi olsa uyumamıza da gerek yok o zaman fırtınalı değilse. İki tane sitemizi alalım. Dört tane. Şunları da pişirebiliyorum. Yani pişirebiliriz ya. Hiç uğraşmadan. O da pişer. Ve yirmi tane de şey arda kalıyor. Arkadaşlar ya madene inmeyi çok sevmiyorum. Aslında burada kaç tane maden var ama madene inmek istemiyorum. Bakın. Size göstereyim madenleri. Arkam maden. Arkam maden. Bura maden. Şu kenarda başka, şuradan dersem gene maden. Burayı da dersem gene maden, hatta göstereyim. Ama çok da aa, gördüm. Burayı da dersem gene maden. Aa, açık girerim belki. Yani her yer maden. Ondan dedim ben de böyle bir şey yapayım dedim. Yani gerek yok madene girmeye dedim. Arkadaşlar yetersiz depolama yüzünden videolarım genellikle on dakikalık falan olacak ve öbür videoları da ne üstlük silmem gerekiyor. Öyle bir şey sunuyor bana. Ve arkadaşlar bir de parkur videosu gelecek. Gördüğünüz gibi parkurda iyiyim. Mesela tek blok parkuru en sevdiğim, en sevdiğim parkurlardan biridir ama en de sinir parkurlardan biridir.
Ama arada yaparım. Gördüğünüz gibi yapabilirim. Yapabilirim. Bakın. Abi şundan yapsak mı ya? Keltoş gibi gözüksün etrafta. Ne de olsa çok var. Bir tane yapalım ya. İki tane yapalım. Harcayalım ya. İki tane yapalım. Parlayan o güzel midir nedir? O büyük. Aa, bayağı da aydınlatıyor. Ha, bayağı iyi. Bayağı da aydınlatıyor. Bir tane aydınlatmama rağmen bayağı aydınlatıyor aga. Bunlardan etrafında olursa güzel olur aslında. Burada mesela bir tane daha olsa güzel olur. Arkadaşlar bence yani şu dışarıdaki surları değiştirelim. Yani sağlam. Sağlamlar yani, koruyorlar ama arkadaşlar surları kıralım. Çıkmak duydum, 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 gidiyorum. Yavrum alayım bir tane. Görmedi beni. Niye? Bakmadı, gittim. Kaçtım kaçtım. Bak görmeden yumurtasını nerede diyor lan yumurtam şimdi diyor. Görmeden al. Jake değil koçum. Hı. Pumpkin. Ve ilk pumpkinimizi neyse. Ve ilk pumpkinimizi yapıyoruz arkadaşlar. Pumpkin Jake. Ve bunu yemeyeceğim. Bu benim kötü zamanımda yenilecek bir şey olacak. Bu benim envanterimde duracak. Kötü zamanımda yiyeceğim aga ben. Ta oraya koyacağım onu. Bu kötü zaman. Bu kötü. Ya bu iyi zaman. Tamam. Hallettim arkadaşlar. Ya bu arada görünüşüm de çok tatlı değil mi ya? Şunun görünüşüne bir bakar mısınız? Kırmızı gözlüm benim ya. Kızıl gözlüm benim ya. Kızıl gözlüm, kızıl ceket. Ay kızıl gözlüm, beyaz ceketlim, siyah pantolon, beyaz ayakkabı, mavi bağcıklım, saçı mavi gözlü, e, mavi ya benim. Arkadaşlar bunu ben yapmadım. Bunu benim abim yaptı ve skinimin yani görünüşümün bir altındaki şu yüzüne bakmak istedim ve size de göstereyim dedim.
Abi bu tatlılığa kim kıyar ya? Gel bir öpem. Dur. Yanağından. Yanağından öp. Bir daha. Annem yerim ya. Annem seni yerim ya. Bu çok tatlı. Ben ne yapayım ya? Çok tatlı bu. Çok tatlı bu ya. Ama gerçekten tatlı. Yani bunu nasıl diyebilirim? Bu benim sonsuza kadar skinim olamaz elbette. Kesin değiştireceğim. Ben bile değiştireceğim çünkü bir anda sıkılabiliyorum. Buradayız. Difficulty. Normal. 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 Okay. Aa, arkasında işaretim yok ya. Aa, işareti yok. Aa, neden yok lan? Onun üzerindeki, arkasında da önünde de K logosu var Burak'ın. Benim ah, ah Respect Game'nin A'sı nerede? Aslında A yok ki Respect Game'de. Tamam, Ahmet'in A'sı nerede ya? Ağlarım ya. Ağlarım ya. Ananı skinime benim de bir logom olacak, benim de benim de diyen uşaklardan değilim tabii. No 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 no. Şuraları zombileri sıkıştıracağız. Ben yüzüp kaçacağım. Onlar da sikik gibi kalacaklar. Hii, sonra da öldüreceğim onları. Etleri de bana gelecek. Eh. Bakın gördüğünüz gibi ama ya şu tarla çok iyi olacak benim için. Çıkın amıklar. Çıkın. Bakın. Size bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Bop bop bop. Mavi çıkartabilirsiniz arkadaşlar yürüdüğünüz. Tamam, şimdi yani ortalıyorsunuz aga. Bir ayağınız dışarı. Oo, gördünüz mü? Suyun üzerinde yürüyorum A M K. Suyun üzerinde yürüyen ilk adam oh yeah. Suyun üzerinde. Suyun üzerinde yürü. Kurtarın beni. Kurtarmayın beni. Benim çıkışım var buradan. <laughs> Suyun üzerinde yürüyor. Ah. Ah. Ah.
Suyun üzerinde ilk yürüyen adamı görüyorsunuz değil mi? Suyun üzerinde yürüyorum, görüyorsunuz değil mi? Suyun üzerinde. Aa, o su yemiyor çünkü o su çok büyük aga. O su yemez. Ama suyun üzerinde yürüyen adam hala benim ama ki. Suyun üzerinde yürüyeceğim bakın şimdi. Huya! <laughs> Gördünüz mü? Ya, gördünüz mü? Ya, hadi ya, gördünüz mü? İnanmıyorum yani. Tam ortalıyorsunuz. Ama burada sıkıntı çünkü o yapmış evet. Aa, gene girdim ya. Yürüyemedim. Olmadı. Ananı sikeyim, niye olmuyor şimdi? No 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 no. Arkadaşlar saçmalamayayım. Daha saçmalamamak yok arkadaş. Yani neden bunu aldım ben? Arkadaşlar daha saçmalayamayalım ve videoyu anında kapatalım. Bugün bir şey yapmadık aslında. Ama yarın madene gireceğiz. Aslında bugün daha video gelmeyecek bundan. Ondan saçmaladım. Çünkü bugün bayağı bir video attım. Ve saçmalamalı videosu da atayım dedim. Yani elimin altı neden beyaz benim H M K. Düzgünce yapsana abi şunu. Bunu benim ma çok iyi. Oğlum çok iyi. Oğlum çok iyi gözüküyor. Mavi mavi yapsaydım. Lan keşke skinimi mavi yapsaydım. Oğlum mavi çok güzel. Uuu. Dayı var ki diye şarkı çalmayacak. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay. Hadi kapatabilirsiniz. Neden kapatmadın? Kapat kapat. Video bitti. Ben öylesine geziyorum. Çıkacağım oyundan şimdi. Video bitti, kapat. Ay canışkom benim. Hadi kapat, öpeyim. Ben de videoyu kapatayım.